7 oldu, 24 abi, Ters kelipçi, ters kelipçi. Engin Paul. Tam biz de onu diyoruz ya kardeşim. Size yakalanmalar. Ne oldu ya yine? Ya arkadaşlar bakın bir şey söyleyeceğim. Bak şu chatte şu muhabbetten dolayı harbi e, çok sıkılmaya başladım ben. Bak şimdi bu yayına bot atılıyorsa bile bu benim elimden olan bir şey değil tamam mı? Sürekli olarak chat'e bot yazmanız bir şey de değiştirmiyor. Biraz önce gördüğünüz gibi açtım şeyleri e, bot korumayı. Bir daha yazarım Yine tekrardan yazarım. Siz benim yayınıma sürekli olarak bu şekilde müdahale edemezsiniz tamam mı? Yeter ama koyayım ya. Benim normal benim normal izleyici aralığı ne? 13 14 bin. Bazen yeri geldiği zaman 16 17 bine çıkıyor. Özel içerik yaptığı zaman 20 bine çıkıyor. Şu an bot atılıyorsa bile bunu ben engelleyemem. Ne yapabilirim? Yani yayını kapatıp gideyim mi? Aptal mısınız? Gerizekalı mısınız siz? Beyinsiz misiniz? bot yani bot protection açık gelemez zaten ve sen son iki hafta Hayır. Fazla hadi, hadi hadi diyelim bak onu da yaptılar diyelim tamam mı? hani o bot koruma artık şu an etkilemiyor olabilir de ne yapabilirim? Yani elimde olan bir şey değil. Kicepim falan da değil. Sözleşmeliyim. Yani yaptığım saat kadar para alıyorum. Haksız bir kazanç da elde etmiyorum bundan. Ne oluyor amına koyayım ya? Aptal mısınız ya siz? Ya chatte sohbet muhabbet edeceğiz burada. Bazıları gülü eğleneceğiz, adam izleyici sayısını sayıyor baba. Anormal bir şey varsa, 22 bir, 23 mü şu an gerçekten Değil hani belki de abi. anormal olabilir bu arada. Bak belki harbiden olabilir diyorum. Ya da belki harbiden millet işi gücü yok geldi ya da kimse yayında olmadığı için burada toplanıyorlar. alanlar evet. şu an burada izliyorsa, sizin bu chatteki sohbet muhabbetiniz yüzünden onların algısı bozuluyor. Niye böyle saçma sapan hareket yapıyorsunuz? E siktirin giden o zaman kiki şikayet edin amına koyayım. Anormal bir şey görüyorsanız. Aptal mısınız siz? Ya gerçekten hiç sevmedim ve sevmedim. Sevmedim ve sinir oldum muhabbette. Aptallar hala yazıyor amına koyayım. Oğlum gerizekalı mısınız? Hadi diyelim basıyorum amına koyayım. Tamam hadi diyelim bot basıyorum ya. Beni buradan o zaman yaka paça göndersinler amına koyayım. Mal mısınız siz? Salak mısınız yani bazılarınız? Bir tane gerizekalı da şey yazıyor. bizi. Twitter atıyor. At orospu çocuğu at. Ananın amını da attı Twitter'a. Mal amına koyayım. Ben sanki burada nasıl derler Mertcan Bar izlerken ulan hadi bir 15 bin 10 bin fazla bot atayım daha çok izlensiz falan mı yapacağım ben burada? Salak mısınız siz? Ya gerçekten son bir haftaları hiç sevmediğim muhabbetler sıkıldığım şeyler oluyor harbiden. Yayından soğutuyorlar insan amına koyayım ya. Senin artık abone mod takılma vaktin geldi. Harbiden abi. abone modda takılacağım geldi. ondan sonra. Ondan sonra geldim, geldim. diğerlerinde e, şey olacak aman koyayım. Abi işte biz de chatte yazamıyoruz. E, bu gerizekalılar yüzünden yani olan olaylara baksanız arkadaşlar. Beyinsizler yüzünden yani yeni gelen bir insan bile varsa bile onların algısını bozuyorlar beni yanlış tanıtıyorlar insanlara. Beyinsiz ordusu ya bak gerçekten beyinsiz ordusu ya. Hayır bak bir de bak şunu göstereceğim bir. Nerede abi o? Bak. Ha. Nerede abi bu? Bak tarihiyle birlikte atıyorum. Yine aynı muhabbetler olmuş. Ya belki de gerçekten hani. Bunu göstereceğim de o beyinsizler bir görsün. Ben bir şey olmayayım bak. Burası Kik Discord'unun ee, iki tane yabancı bir tane Türk olan birisi. İsmini de veriyorum onu. Problem yok. 24 Nisan'da atmışım bak bunu. Berat hani, biliyor zaten. Evet hani yayında şu an yayına bot atıyorlar. Bakar mısınız diye atmışım. Hani neyi ispatlamaya ya da ne aramaya çalışıyorsunuz buradan anladınız mı? Hani gerçekten hani bot attığımı falan mı düşünüyor bazılarınız? Mal mısınız yani siz? Ben size niye sürekli olarak yayınım 19.000-20.000'i bin, geçtiği zaman bir şey kanıtlamak zorundayım mesela anladınız mı? Bak tekrardan söylüyorum. Olabilir. Atıyor olabilirler. Bunu attılar da zaten zamanında. Ama elimden gelen ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak elimden gelen şu. Geliyorum buraya. Bak şuraya geliyorum. Bunu açıyoruz tekrardan. Modlar açıyor zaten. Bir de tekrardan onlara bildiriyoruz. Ben yine tekrardan bildireyim. Yine içimizde bir üpte kalmasın. Bir sıkıntı olmasın. Ben yazayım yine de. Ee, dur. Ama benim bildiğim sizin... zaten o bot protection'ı açtığında yetkililer sizin... geliyor, direkt bakıyor. Ha, sizin o gönlünüz rahat olsun bazılarınız. Atayım ben bunu. Bir daha etiketleyeyim Berat'ı. Ha. Yani ama gerçekten bazılarının biliyorum troll yaptığını. onu geri gel geldiği zaman biz de yapıyoruz. Ama ben gerçekten bundan çok rahatsız olmaya başladım artık. Onu söyleyeyim hocam. Şu an yani ne böyle bir yayın şey yapma şeyi böyle bir video izleme şeyi bıraktınız yani insanlarda anladınız mı? Harbiden çok geri zekalı insan var ve ben gerçekten artık yani ne bileyim bazı şeyleri yapmak istemiyorum artık yani harbiden. Malsınız yani bak harbi diyorum bazılarınız çok malsınız. Bunu ciddi anlamda söylüyorum. Ee, bu zamana kadar yani biri bana bir şey yapmadığı zaman böyle birine hakaret veya bir şey yapmadı ama gerçekten bazı insanlar çok aptal ve beyinsizsiniz ve şu an bu chatte 4-5 bin tane böyle bir adam vardır bak gerçekten onu söylüyorum. Yo 10-15 kişi olsa okey. 10-15 kişi olsa onunla bir problem yok. Çünkü siz hem benim yayınıma sabote ediyorsunuz bu şekilde. gelip insanların algısını bozuyorsunuz buraya yeni giren insanların. Ve beni insanlar yanlış tanıyor gerçekten. Ki olabilir de tanıyabilirlerdi insanlar. Çünkü Chatte sohbet muhabbet şu dönüyor. Eray bot atıyorsun. Ya bu ne demek amına koyayım ya bu? Ben kaç senedir Twitch'te orada burada yayın yaptım. Her şey zaten yavaş yavaş yükseldi bir şey oldu. Niye oğlum bir de sözleşmeni olduğum bir yerde nasıl böyle bir salaklık gerizekalılık yapabilirim? Oğlum para kazanamam lan ben bunu yapsam. Salak mısınız siz? Beyinsiz misiniz amına koyayım siz? İnsanların bu kadar şeyleriyle nasıl derler? hayatlarıyla şey yapmak mı falan yani ayıp ya bu kanka vallahi ayıp ya beyinsiz ordusu ya vallahi beyinsiz ordusu ya şurada yemin ediyorum eğlendiğim bir video izliyorum şu an hiçbir şey bırakmadılar insanla siktiniz attınız bazılarınız gerçekten ya bundan sonra harbiden Ay. şu chat'i büyük ihtimalle abone modda kullanacağım abi. Bu artık yani... Ben, ben kanka zaten kullanma vakti geldi. Anlaması. Vallahi gerçekten. billahi yani bu şunu da söylüyorum chatteki bazı insanlara. Hani bu biliyorum chatte sohbet muhabbet etmek istiyorsunuz ama bu beyinsizler yüzünden ben gerçekten yani mentalimi ya da bazı şeyleri düşüremem yani anladınız mı? Çünkü chatte bir sohbet muhabbet dönmüyor. Chatte sohbet muhabbet dönen olay şu. Bot, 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 bot. Bu ne ya? Nereden alıştınız zamana koyun böyle şeylere ya? Hesap açan gelip yazıyor ya, banlanan gene hesap açıp geliyor, gene toksikliyor yani. Ve bak tekrardan söylüyorum. Bak tekrardan üstünü basa basa söylüyorum bot varsa bile bot protection açtım korumayı açtım adamlara da yetkilere de zaten söylüyorum gördünüz bak bu 24 Nisan'daki SS bu sadece hani bu 2-3 kere daha başımıza geldi onu da yaptım ama bot basılsa bile benim elimden hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar yani ne yapabilirim söyleyin onu aç bir şey bazıları belki biliyordur ama ne yapayım ne yapmamı bekliyorsunuz mesela söyleyin ya aç aç. Ne yapabilirim yani? Söyleyin bakayım onu yapayım hani bazılarınız. Yo açın lan bazılarını bir göreyim amına koyayım bir. Ne yapmamı bekliyorsunuz yani? Söyleyin ne yapmam gerektiğini söyleyin ben onu ekstradan yapayım ya. Siz niye bu kadar insanı yani şurada eğlenmesi vesaire falan var. bu 3000 böyle hadi 3000 2000 değil hadi böyle atıyorum hadi 100 kişi diyelim. Niye gelip sürekli ki böyle şeylere yazıp insanların algısını bozuyorsunuz yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Drama falan mı çıkarmaya ya da Twitter'da gündem yapmaya mı ya da Instagram'da bir olay çıkarmaya mı ne yapmaya çalışıyorsun Ya yani da bir olay mı çıkarmaya çalışıyorsun Neyi anlamadım yani sizi. Ne yapmaya çalışıyorsunuz hocam söyleyin. Bak bunu zamanında kaç tane yayıncıya da yaptılar bu arada. Bu ayıp bir şey. Bu çok ayıp bir şey yani. Olay ne yani? Valla merak ediyorum ya. Hayır bir de şey olayı da her zaman böyleydi. Tabii ki de bu kadar fazla olmuyordu. Ama şu olay her zaman vardı. Bu Twitch'te de hani vardı. Şimdi yayıncı yani iyi izlenen bir yayıncı varsa başka yayında böyle daha fazla izlenen bir yayıncı genel olarak orada toplanılıyordu. Bu her zaman böyleydi. Çünkü bu hepimizde var. Ulan bu yayın niye 10.000 izleniyordu gidip bakıyor insan ya da bu yayın niye 15.000 izleniyordu gidip bakıyor insanlar yani anladın mı? Ya sürü psikolojisi ya. Yeni yeni insanlar var yani burada. Ama siz Bazılarınız benim şu an gerçekten bildiğiniz kariyerimle oynuyorsunuz aman akıyım. Çünkü yeni tanıyan adamlar gelip yani yeni izleyen adamlar gelip bot basıyor bot basıyor. Bu ne aman bu komik değil ki ya bu. Hani şaka için yapanlar varsa da bu komik değil yani. Terbiyesizlikten başka bir şey değil yani bu. Anladınız mı? Kitle büyüdükçe gerçekten daha mal olma yani mal kitle geliyor böyle bir sağdan soldan. Ee, ama ben gerçekten artık izlenmek istemiyorum bazı yerlerde. Yemin ediyorum izlenmek istemiyorum ya. Sırf gerizekalılar daha fazla kalabalık olmasın diye izlenmek istemiyorum ya. Ama bir yandan da izlenmem lazım ki ee, sözleşmemi alayım. Daha şey yapayım ben yani. ama bir yerde mentalim var bir yerde de hayatım var. Şimdi hangisini yapmam gerekiyor ben anlamadım yani burada anladınız mı? Aptal gerizekalılar gerçekten... İzlemeyeceğim videoyu da şey falan kalmadı ya. Ya eğleneceğim bir şey kalmadı anladınız mı yani şu an? Bayağı bir saçma muhabbetti çünkü yani. Amera koyayım bir kartıyor bot, iki kartıyor bot. 19 bin oluyor bot, 15 bin oluyor bot. Bu böyle mantık yok ki bu. Ben Twitch'ten buraya gelirken kaç izleniyordum arkadaşlar? 11 bin 12 bin izleniyordum. Şu an kaç izleniyorum ortalama? Bakalım hep birlikte ortalamam kaçmış? Her zaman yayının bir pik dönemleri vardı. Yani yayın belli bir yerlerde böyle bir kaç 15 bin 16 bin izleniyordu yani. Bak onlar pik dönemleri o ortalama demiyorum. Normalde Bak, adam... Twitch'te de ayrellerinde 15 bin izleniyordun da. Bak ya benim şu an ortalamam 11 bin 500 zamana koyayım. Anladın mı? Unutmamak okullar kapanıyor ya tatil falan var sınav haftası bitti. Yani onda da unutuyorlar. Ya hadi onu bunu geç Eray daha da büyüyemez mi? Yani Harbiden yani. Eray hayatı boyunca 11.000 bin mi izlenecek? Eray daha da büyüyemez. Eray da 20 1, bir dakika, bin abi, çıkamaz. Abi, ya. Abi bak. En az 10 bin izlenen adamsın kanka. Niye bak, bak, atasın, bak, bak şöyle. Kanka? Bak şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, yayıncının düşüşü ve e, izleyicinin arttığı dönemler oldu. Bana bunu ilk Twitch'te e, 6 7000 bin izlendiğim zamanlarda da yaptılar. Ama orada fazla yapamadılar. Gerizekalılar. Ee, burada da birazcık daha yükseliyorum. Daha bir şey oluyor bu hani belki YouTube'da falan belli olabilir oradaki izlenmeler de bir tık arttı ama ben bundan çok rahatsızım artık çünkü beni bazı insanlar çok böyle nasıl derler yanlış tanıtmaya yanlış yapmaya çalışıyor gerçekten bu çok büyük bir ayıp yaptığınız büyük bir terbiyesizlik bu arada haberiniz olsun. Bu arada Eray senin kiki geçtiğinden beri ee, 15 bin bandında falan izliyorsun çünkü ortalaman 11 bin ise 11 bin izlenmiyorsun genelde daha üstü oluyor. Ya abi o dediğim gibi olabilir yani anladınız mı? <laughs> olabilir yani izlenebilirim, düşebilirim, artabilirim. Yani inişler çıkışlar her zaman olacak yani. Her gün 20 bin, 22 bin, 15 bin izlem izlenemem zaten. Ha bir de zaten ben fazla izlenemiyorsam yerimde sayıyorumdur belki de bir zaman sonra. Al chat e abone moduna. Al al. <laughs> al chat e abone moduna al. Bazı gerizekalılar var yine ya. Ama şu an harbi gerçekten yani. Nasıl derler bayağı bu beni açık söyleyeyim yani sıktı bunu birçok yayıncıya da yapıyorlar bu arada hani bu bana değil Kik'teki birçok yayıncıya da yapıyorlar yani anladınız mı? Hayır ben şu kafadayım arkadaşlar. Şimdi gerçekten e, böyle bir olay olsa ya bu kicip mantığına millet nasıl geçecek ya da burada nasıl sözleşme olacak insanlar anladınız mı? Takma değil kanka takma değil yani bu takılması gereken bir olay. Çünkü bunlar ucube. Bu ucubeler insanların algısını değiştiriyor. Anladınız mı? Yeni gelen insan. Siz be bak beni biliyorsunuz ama sağda solda bilmeyen insanlar için beni gidip yanlış tanıtıyor bu beyinsizler. Ve bunlar yüzünden ben sağda solda yanlış tanıtıyorum ve genel olarak bu platformun ismi de lekeleniyor. Anladınız mı? Yani bu Twitch'te de oluyor, Kik'te de oluyor. Adam sürekli ya bunlar zaten haksız kazanç elde etmiyor falan mı diyor yani. Ama amcıklar şunu bilmiyor. Ya da neyse sik neyi harbiden neyi konuşuyoruz amına koyayım. Eyvallah abone oluna. Ama şu an harbi bayağı hani videoyu devam etmeyeceğim yani. Şu an ne yapacağımı da bile bilmiyorum ya. Gerçekten bazıları yayından soğutuyor böyle ya harbiden. Vallahi billahi. Eray çok, istiyorsan çok salak insan gerçekten çok var yani. Hani rahatsız olmaya başladım. Yani daha çok büyüdükçe daha çok geliyor. Daha çok rahatsız olmaya başladım harbiden. Eskiden var da bu kadar değildi ama harbiden. Eray e, konudan bağımsız e, bir tane video attım yayın özele. Çin'de e, CS kasaları zatlar zutlar yasaklanıyormuş. Bizim skinleri etkiler mi? Onun hakkında bir video yapmış bir Onu adam. Sikim, no. Oğlum, Olur, etkiler lan o. Oğlum bütün piyasayı Çin yönetiyor. ama istiyor, ee, i̇stiyorsan bir